Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat Gür. Bugün sizlerle birlikte video düzenleme ve montaj programını göstereyim size. Yani bu sınırsız full arkadaşlar, yani isterseniz 10 yıl bunu kullanın, yani sürümü bitmiyor, ücretsiz. Bunu indirmek için altta verdiğim linke ilk önce bir tıklayın. Tıkladınız. 2 saniye, 5 saniye bekleyin. Linke git dediniz. Şurada bir kaçak sayfa açılıyor. Ben de böyle açılıyor. Size direkt sayfa açacak. Sonra bir daha linke git dedikten sonra sayfanıza geliyoruz. Burada güvenli diyor. Neden güvensiz diyor anlamıyorum. Şurada download video editor x64 diyor. Çünkü benim bilgisayarım 64 bit olduğu için 64'ü gösteriyor burada. Siz 32 bitsiniz. Hafif bir aşağı indikten sonra burada x32 yazıyor. Burada x32'ye tıklayarak indireceksiniz. Benim x64 olduğu için x64'e basıp indiriyorum. Bu bir dakikada iner. Ben bunu iptal ediyorum. Şöyle indirenlerden hemen bir <clears throat> şöyle Windows Video Editor x64 diye yapmışım. Bir kere tıklıyorum. Belki masasına da atmışımdır ha. Bak atmamışım. La oğlum yeniden indirdim. Hayır. Şöyle klasörü aç dedim. Çünkü bayağı bir yükleme oldu. Aa, oha oha, yavaş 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 hayvan yavaş. Neyse, çok tıkladığım için çok sayfa açıldı. Şuradan İngilizce dili tek var. Oka basıyorsunuz. Buradan evet diyoruz. Evet demiyorsunuz da ben hani bilgisayarımdan bir tane daha olduğu için evet bastım. Böyle iki tane oldu. Yani buradan ileri ileri diyeceksiniz. Yani bu kadar basit. Yani şu burayı böyle göstermeme gerek yok. Siz orayı çaktınız. Şimdi ben bir daha şimdi indirdim mi? Şurada indirmişim. Nerede? Yeni klasörde. Aynen. Burada ufaktan bir göstereyim. Şuradan I accept the agreement diyor. Next diyoruz. Burada bir de next'e bastığınızda kurulma başlayacak. Ben çünkü kuruldum. Yani şu an boş boşuna yine kurmak istemiyorum. Çünkü ikisi çakıştı bir şeyler olur. Ya ben şuraya bir yere atmıştım ona. Çünkü masaüstü çok kalabalık oluyor.
Şimdi kim bilir siz gördünüz, ben görmedim. Adam nerede oğlum bu FSC? Bak buradaymış. Profili görükmüyor. Gördüğünüz gibi silmişim salak gibi. Bunu indirirken onu silmişim. Hemen şuradan yine onu başlatayım. Nerede o? Tıkladım. OK dedim. Next dedim. Şurada agreement, I am accept agreement diyorum. Burada next diyorum. Burada indireceğim yeri seçiyorum. Ben seçmek istiyorum. Ya da istemiyorum. Next, next. Burada screen recorder. Burada sadece şu üstteki oklu kalacak. Alttaki öyle kalsın. Alttaki de oklu kalacak. Install dedikten sonra sizde ikinci şey indirmesi lazım. Aynen bak benden indirdi. Çünkü ben şu an kurulu olduğu için zaten sadece öyle gösterdi. Size o dolacak. O dolmadan burası dolmaz. İlk önce o dolacak. Sonra burası dolmaya başlayacak. İkisi aynı anda dolmaz. Şöyle bu doluyor böyle. Yani burayı da kesmeye gerek yok anasını satayım. 20 saniye falandır. Hadi oğlum. Hadi. Bir sonraki videoda da banner yapmayı gösteririm size. Şöyle bannerlar var. Çok güzel. Şurayı keseyim ben neyse. Şimdi küfür edeceksiniz ya da gerek yok. Biraz da uzasın değil mi video? Hep kısa kısa videolar mı açacağız YouTube'a? Bu yüklendikten sonra şurada finished installed diyor. Ama şu an tam yüklenmedi. Şunu ben iyisi bir durdurayım. Diyecektim ki şu Google'ı direkt kapatın. Şurada şu ok açık kalsın çünkü masa üstüne bir tane şu geliyor. Otomatik açılıyor kendisi. Açılsın bir. Açıl ustam açıl. Bir 20 saniye sürüyor bende. 30 saniye falan sürüyor açılması. Şu anda dondu galiba çünkü şu mouse orada duruyor. Şu videoyu durdurayım. Evet. Şuradan Open New Project dediğinizde direkt New Project açılacak. Ama ben öyle yapmıyorum. Şuraya geliyorum. Blank Project diyorum. Şuradan boyutlarını falan ayarlarsınız siz. Ben oraya ellemiyorum. Şöyle açılıyor. Şunu bir full boyut yapalım. Şurası Video yükleme, müzik yükleme, görsel yükleme. Şuralarda animasyon falan yüklüyorsunuz. Bu video bunu tanıtma videosu olmadığı için şöyle göstermeyeceğim. Direkt video yüklemeyi göstereyim. Oradan videoya bastıktan sonra şunu aç dedikten sonra oka bastıktan sonra şöyle videonuz buraya geliyor. Gördüğünüz gibi geldi. Artık şurada müzik eklersiniz falan filan. Video fazla uzamasın, sıkıcı olmasın. Ben de bunu editlerken hani fazla sevmiyorum uzun videoları ya. Şöyle bununla yes derseniz masa üstüne kaydet diyor. Kaydedecek yeri. Ben no diyor. Böyle bir videoydu. Şu an bu videodan sonra büyük ihtimal bu düzenleme programı tanıtacağım ya da banner yapımını tanıtacağım. Bu videomuzda bu kadar oldu. Kısa oldu. 7 dakika oldu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.